1, 2, 3 açıyoruz. Vay canına, burada pizzam var. Yaşasın. Bende de var ama donmuş. Olamaz. Vay canına, bu altın premium pizza mı? İşte bu, çabuk deneyelim. Ay, onun üzerindeki de ne? Deniz kabukları mı? Onları nasıl yiyeceğim? Hayır, teşekkürler. Onlardan kurtulmayı tercih ederim. Hey, dikkatli olabilir misin? Böylesi en azından biraz daha iyi. Aa, kızlar özür dilerim. Tamam, tadına bakalım. Biraz tuhaf. Ayrıca bu altın da tatsız. Ve peynir çok kokuşmuş. Evet, onsuz daha iyi. Ama kabuğu fena değil. O zaman tüm kabukları yiyeceğim. Öylece üst üste koyacağım ve tatlı bir şey olacak. Evet, nefis. Ve gerisini çöpe atacağım. Ağzınız neden açık? Pizzanızı deneyin. Peki, tamam. Aha, bu benim en sevdiğim biberli. Ve sucuklu. Ha, müthiş peynir. Evet, bu çok lezzetli. Kabuğunu yemeyeceğim. Böylece daha fazla dolgu yiyeceğim. Nefis pizzaya bayılırım. Hepsini bir kere de istiyorum. Bu peynire bayıldım. Böyle üst üste koyacağım. Sandviç olacak. Ve onları atacağım. En iyi yani şunu sorabilirdin. Tamam neyse. 4 katlı pizzam beni bekliyor. Vay canına, zar zor sığdı. İşte bu kadar. Senin sıran Chris. Ya bunu nasıl yemeliyim? Aa, hayır, siz yiyin. Hayır. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Aşçıya gerekiyor.
Oh my.
İşte bu, bana bir şeyler yap. Tamam hanımefendi. Süper ızgaram onu anında ısıtacak.
What?
Vay be. Siz ne düşünüyordunuz? Ne var orada? Hazır. Harika. Peki, şimdi deneyebiliriz pizzayı.
Afiyet olsun. Onu parçalara ayıralım. Ya böyle mağara adamı gibi yemeyeceğim yani. Ay, ne iğrenç bir şey. Neden gülüyorsunuz? İğrenç. Durun. Önce ben istiyorum. Sadece makarna mı? Tamam. Neden olmasın yani? Şimdi deneyelim. Çok sadeler ya. Ya bir şeyler eklemeliyim. Tabii ya. Ketçap her şeyi düzeltir. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Chris, sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bu en iyi ikili. En önemlisi bir sürü makarna almanız. Evet, tam gereken. Şimdi bu inanılmaz derecede lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sen neye bakıyorsun Annie? Yemeğini aç. Tamam ama peki bu ne? Ne düşünüyorsun Nancy? Katılıyorum, berbat. Ne? Bu restoran yemeği. Ben de bardakta bir çeşit noodle var. Onu nasıl yiyeceğim? Ben onu istiyorum, makarnayı. Annie, ne yapıyorsun? Bu makarnaya layık değilsin. Bir fikrim var. Hey Annie, sana para ödesem yiyeceklerimi değiştirelim mi? Aferin iyi kız. Sonunda bana layık bir yemek. Görünüşe göre herkes mutlu. Tamam neyse, kızlar yemek yediği sürece de ben sanırım parayı kendime alabilirim. Şimdi ben başlayacağım. Hayır ben. Hayır kızlar, ben başlıyorum. Ne? Bunlar ne tür şeyler? Bu plastik şeyi nasıl yiyeceğim? Ya şunu ver bana, göstereceğim sana. Böyle açıyorsun. Kaynar suya döküyorsun. Karıştırıyorsun ve kahve hazır. İşte bu. Kahve mi? Bu kahve mi? İğrenç görünüyor. Ay, tadı daha da kötü. Hiç komik değil kızlar. Bu iğrenç bir şey. Ah, tamam, bir fikrim var. Kızlar bakın orada ne var? O zar zor içtim. İğrençti. Sıradaki ben. Vay be, Starbucks'tan kahve yaşasın. Ne kadar lezzetli. Kapağı kapatalım. Daha doğrusu atalım. Kaç tane bir şey var. Krem şanti de var. Ah, tamam şimdi Annie. Tamam. Vay be. Bu takıma bakın. Şeker de var. Şeker severim. Vay canına.
Vay be, ne kadar büyük bir mendil. Tam da burnum kirlenmişti. Yani orada bir şey asılı kaldı. Aa, gerçekten de. Ay, ne kadar uzun bir sümük. Hayır, olamaz. Bu ne böyle? Ay, çok saçma bir şey. Bu kahve galiba. Lezzetli kokuyor aslında. Deneyelim. Vay be, harika kahve. Tam gereken. Neden gülüyorsunuz ya? Aa, dişlerim. Tamam, iyi ki su var. İşte böyle daha iyi. Kızlar, açıyoruz. Vay be, ne büyük bir burger. Şimdi yiyeceğim. Bu ne? Küçücük bir şey aldım. Sonunda. İşte buna bayılıyorum. Evet, Nancy, salyalarını topla. Bu gürültü de ne? Elini vahşi bir hayvan gibi yiyorsun. Ya utan biraz. Hadi ama ne fark eder? Ay, ay, özür dilerim. Ya girme işte, ne bakıyorsunuz? Tamam, yiyin işte. <laughs> Bu burgere benzemiyor bir yer. Neden yapılmış bu pirzola? Bir fikrim var. Ketçap ve hardal her şeyi düzeltir. Şimdi bir çörekle kapatıyoruz ve yiyebiliriz. Fena değil. Soslar böyle yemekleri çok iyi kurtarır. Bence daha iğrenç oldu. Tamam, senin sıran. Aa, tamam, hatırlıyorum garson. Teşekkürler. Şimdi defol git. Eldivensiz hamburger yiyebilir mi hiç? Tamam, annene gel bebeğim. Evet, işte bu gerçek yemek, anlıyorum. Pislik değil. Sessizce kıskanın. Midem çok sevindi. Baksanıza. Sosu dudaklarımdan sileceğim ve eldivenlerden kurtulacağım. Kızlar, ben sizin için üzülüyorum bile. Ben başlayabilir miyim? Süper. Aa, mağazadan bir donat. Onlara bayılırım. İşte bu lezzetli bir şey. Evet. Ah, tüm kırıntıları toparlamalıyım. Kızlar, bu bomba gibi resmen. Neye bakıyorsunuz öyle?
Ya bakmayın. <laughs> Hiç öylesine. Bakalım bende ne var? Ya sade donat mı? Tamam, sorun değil. Garson. Aletlerime ihtiyacım var. İyi çocuk. Küçük bir parçayı keseceğim. Çünkü domuz gibi yemek istemiyorum. Dikkatlice. Vay canına, tadına bakalım. <gasps> Bu çok iyi, çok lezzetli. Görgü kuralları umurumda değil. Onu hemen şimdi yemek istiyorum. Muhteşem. Üzgünüm kızlar ama bu gerçekten müthiş. Nasıl istersen Chris. Vay canına. Bu altın bir donat. Tam gereken. Evet, yediğim her şeyden çok daha lezzetli. Hayatımın en lezzetli donatı. İnanılmaz bir tadı var. Ve bayağı zevkli. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor.
Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana.
Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Jolie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.